Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Saatlerimiz on dokuz sıfır beşi gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün üç Mart Pazartesi, günün gelişmelerini aktaracağız. İlk olarak futbol takımımızın gündemiyle ana haber bültenimize başlayalım. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in yirmi altıncı hafta mücadelesinde Kasımpaşa ile üç üç berabere kaldı. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig Şamil ikinci sezonu yirmi altıncı hafta maçında Kasımpaşa'ya konuk oldu. Recep Tayyip Erdoğan stadında oynanan ve hakem Cihan Aydın'ın yönettiği müsabakaya takımımız Muslera, Frankowski, Sanchez, Abdülkerim, Eren, Torreira, Lemina, Sara, Şalay, Barış ve Osimhen on bir ile başladı. Teknik direktörümüz Okan Buruk cezası nedeniyle sarı kırmızılı ekibimizin başında yer alamadı. dokuzuncu dakikada kaleci Yanyotis'le topa hamle yapan Osimhen yerde kaldı. Devam kararı veren hakem Cihan Aydın, gelen uyarı sonucu V A R monitörüne giderek pozisyonu yeniden inceledi. Pozisyonda Yanyotis'in faul yaptığına karar veren Cihan Aydın penaltı noktasını gösterdi. on ikinci dakikada Osimhen kaleci ile topu ayrı köşelere gönderdi. yirmi sekizinci dakikada Abdülkerim'in şutunda kaleci Yanyotis son anda topu çıkardı. Kaptanımız Fernando Muslera rakip takımın atakları karşısında ilk yarıda önemli kurtarışlara imza attı ve devre bir sıfırlık üstünlüğümüzle sonuçlandı. elli ikide Benyones'in kafa vuruşunda top ağlarla buluştu ve skora denge geldi. elli yedide Lemina ve Osimhen'le peş peşe fırsatlardan yararlanamadık. altmış birinci dakikada Kasımpaşa öne geçti. Brekalo'nun vuruşunda Frankowski'ye çarpan top filelere gitti. altmış dokuzuncu dakikada Galatasaray'ımız beraberliği yakaladı. Sara'nın kullandığı serbest vuruşta kale önünde iyi yükselen Sanchez topu kafayla ağlarla buluşturdu. yetmiş birinci dakikada sarı kırmızılı ekibimiz bir kez daha öne geçti. Muslera'nın uzun pasında Osimhen kaleciyle karşı karşıya kalarak topu ağlara gönderdi. seksen birinci dakikada Kasımpaşa atağında Can Keleş, Cuesta ile mücadelesinde yerde kaldı ve hakem Cihan Aydın pozisyonu devam ettirdi. Cihan Aydın gelen uyarı sonucu V A R monitörüne giderek pozisyonu yeniden inceledi ve penaltı noktasını gösterdi. seksen beşinci dakikada penaltıyı kullanan Hajradinovic topu Muslera'nın solundan ağlara gönderdi. seksen sekizde Davinson'un ceza sahasına girip açtığı ortada Osimhen topu filelere gönderdi ancak ofsayta takıldı. Karşılaşma üç üçlük eşitlikle noktalandı. Süper Lig'de çıktığı yirmi beş müsabakada yirmi galibiyet, beş beraberlik alan ilk sıradaki Galatasaray'ımız altmış beş puanla yoluna devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz Trendyol Süper Lig Şamil ikinci sezonu yirmi yedinci maçında dokuz Mart Pazar günü yirmi otuzda Corendon Alanyaspor'a konuk olacak.
Teknik direktörümüz Okan Buruk'un cezası nedeniyle Kasımpaşa maçının ardından yardımcı antrenörümüz İrfan Saraloğlu doksan dakikayı değerlendirdi.
E, atmosferi çok iyi olmayan, e, deplasman takımlarının konsantrasyonda sıkıntı çektiği bir sahada oynamak zorunda kaldık bugün. E, maça ikinci dakikadan başlayacağım. İkinci dakikada Yasin'e sarı kart, net bir şekilde sarı kart gösterdi hocamız. Fakat sonraki ikinciyi göstermekten imtina gösterdi nedense. Bize göre ve birçok kişiye göre tekrar tekrar seyrettik. Sarı kart, ikinci sarı karttan oyundan atmalıydı diye düşünüyoruz. Eğer o kartı görmüş olsaydı oyunun tamamen seyri değişecekti. İlk yarıda pozisyon verdik ama pozisyonları da kurtaran veya önleyen arkadaşlarımız sahada görevlerini yaptılar. Attığımız penaltı golüyle e, maçı bir sıfır ilk yarıyı bitirdik. İkinci yarı oyun gitti geldi. E, üç ikiyi yakaladık. Finale beş dakika kala. Maalesef e, yorumları ve eleştirileri duyduğum için hemen onlara cevap vermek istiyorum. E, Lemina e, geçen hafta da onu korumaya çalıştık. Fenerbahçe maçında tam e, oynattık. E, Cuma günkü antrenmana çıkmadı. Cumartesi günkü antrenmanımızda kontrollü bir şekilde antrenmanını yaptı. Ve oyundan çıktığı sürede e, ayağındaki ağrıdan dolayı kontrol edilmesi veyahut da hmm, kollanması gereken ağrıdan dolayı oyundan almak zorunda kaldık. E, defansif bir orta sahanın üç iki skor e, varken oyundan almayacağımızı sizler zaten biliyorsunuz. Onu takdir etmenizi de rica ediyorum. E, oyundan çıkışıyla defansif özellikleri iyi olan bir oyuncu Cuesta. E, stoper pozisyonunda oynuyor genellikle. Mamadou Fall da kanat oynuyordu. O pozisyonda değiştiler. Ee, Mevki değişikliği oldu. Ee, ancak Mamadou Fall'un e, etkili olduğunu gördüğümüz için o oyuncuyu orada stoper pozisyonunu ve bek pozisyonunu beraber yürütebileceğini düşünerek o değişikliği yaptık. Ama futbolda hatalar vardır. Yıllardır teknik adamlar ve yorumcular söylüyorlar. O hatalardan bir tanesiyle bana göre çok net penaltı değildi ama e, verilmiş olan penaltıya da saygı duyuyoruz. Penaltıyla üç üç berabere bitti. Önümüzde çok önemli maçlar var. Ee, hocamız takımımızın başında olacak önümüzdeki hafta. Ee, bu maçta takımın başında olmasını gerçekten en çok isteyenlerden biri bendim. Çünkü yüzüncü galibiyetimizi alacaktık. Ona kısmet olacak gene gelecek hafta. Onu bir teknik adamın böyle ceza almasını ve takımından uzaklaştırılmasını veya uzak tutulmasını esefle kınıyorum. Spor adamı olarak. Ee, teknik direktör beyanıyla ceza verildiği, maç cezası verildiği çok görülmüş şey değil. Hatta hiç görülmemiştir. Takımdan onu uzaklaştırmak, takımın başında bulunmasını önlemek hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Kötü bir örnek olarak tarihe geçecek bu. Hocamızı önümüzdeki hafta takımın başında görerek, takımın başında bulunmasını hazmederek izleyeceğiz, izleyeceksiniz. Oyun devam edecek. Şampiyon biz olacağız.
Sevgili seyirciler, ana haber bültenimize Victor Osimhen'in performansıyla devam edeceğiz. Nijeryalı yıldızımız dün akşam Kasımpaşa karşısında da skor üretmeye devam etti. İki gol atan yıldız oyuncumuz ligdeki gol sayısını on altıya yükseltti. Osimhen parlamaya devam ediyor. Galatasaray'ımızın Trendyol Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında konuk olduğu Kasımpaşa'yla üç üç berabere kaldığı müsabakada Nijeryalı yıldız oyuncumuz Victor Osimhen attığı iki golle dikkat çeken performansına devam ediyor. Kasımpaşa müsabakasına kadar sarı kırmızılı formayla Süper Lig'de on dokuz maçta on dört gol atan Osimhen doksan dakikayı iki golle tamamladı. Takımının ilk ve üçüncü gollerini atan Osimhen ligdeki gol sayısını on altıya yükseltti. UEFA Avrupa Ligi'nde yedi maçta altı kez skoru değiştiren yirmi altı yaşındaki yıldız toplamda gol sayısını yirmi ikiye taşıdı. Ligin ilk yarısındaki Kasımpaşa maçında da ağları iki kez sarsan Osimhen, lacivert beyazlılara iki müsabakada toplamda dört gol attı.
Galatasaray'ımız yirmi yedinci hafta mücadelesinde Corendon Alanyaspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek. Sarı Kırmızılılar'da maçın hazırlıkları başladı.
Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Corendon Alanyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarına Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman dar alan ve geniş alanda topa sahip olma çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman çift kale maçla sona erdi. Galatasaray'ımız beş Mart Çarşamba günü saat on yedide yapacağı idmanla hazırlıklarını sürdürecek.
Voleybolun gündemiyle ana haber bültenimiz devam ediyor efendim. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Vodafone Sultanlar Ligi'nin yirmi üçüncü hafta mücadelesinde Keçiören Belediyesi Sigorta Shop'u üç sıfır mağlup etti. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız Vodafone Sultanlar Ligi yirmi üçüncü haftasında Keçiören Belediye Sigorta Shop'u konuk etti. Takımımız mücadeleden üç sıfırlık net bir skorla galip ayrıldı. Galatasaray Daikin, Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanan maça Britt Bongertz, Katarina Dangubic, Eline Timmerman, Alexia Karutaşu, İlkin Aydın ve Ayçin Akyol altısıyla başladı. Takımımız maçı yirmi beş on üç, yirmi altı yirmi dört ve yirmi beş on dokuzluk setlerle üç sıfır kazandı. Galatasaray Daikin bu sonuçla ligde galibiyet sayısını on yediye yükseltti. Mücadelede Alexia Karutaşu on sekiz sayıyla en skorer oyuncumuz olurken Kaptan İlkin Aydın on dört, Ayçin Akyol ise on iki sayıyla galibiyete katkıda bulundu. Takımımız Vodafone Sultanlar Ligi yirmi dördüncü hafta mücadelesinde ise sekiz Mart Cumartesi günü saat on yedide Beşiktaş'a konuk olacak.
Yes, I think that uh, now there isn't one uh, one easy game in the from start to, to this evening. I think that we are playing a very good uh, good volleyball now in this moment. The attitude is good. This match, we know uh, before the match that uh, uh, can be a very hard match because uh, this team has got a good individual player. I'm happy. I'm happy because it was important the result, and uh, now our focus is for the next match. Now we have got one days, one days and a half for for rest, and uh, ready to, to push again.
Hedefimiz için gerçekten şu an her maç önemli bizim için. Bugün de önemli bir maçtı. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Takım olarak iyi oynadığımızı düşünüyoruz. Şimdi biraz bir, bir buçuk gün dinlenmemiz var. Daha sonra tekrar maçımıza odaklanacağız. Ee, hedefimiz için bütün maçlarımız bizim için çok önemli.
Ee, açıkçası çok mutluyum. Bugün sahadan net bir skorla ayrıldığımız için. Çünkü bu bizim için çok önemli. Şu an dördüncü sıradayız ve bunu koruyup e, ligi öyle bitirerek ilk dört playoff'unu oynamak istiyoruz. E, tüm e, takımla gurur duyuyorum. Çünkü bugün de e, güzel bir e, mücadele, güzel bir savaş verdik. Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Seyir zevki de yüksek olduğunu düşünüyorum. E, mutluyum açıkçası. Tüm e, takımla ve staffla gurur duyuyorum. Herkesin eline emeğine sağlık.
I think was a good game. Was not easy for us, of course, especially after thirty-seven.
Önemli bir galibiyetti. İyi oynadığımızı düşünüyorum. Türk aralarından sonra kolay olmayacağını biliyorduk.
Uh, but we did a really good job and we stayed focused.
Sonuçta bizim için her maç önemli.
And second set we had like a little bit dip, but after we continued good and good game, I think, in the end.
İkinci sette de iyi bir reaksiyon gösterdik ve üç sıfır takım oyunuyla birlikte aldığımız için mutluyuz.
Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi Top on altı grubunda Unicaja Basketbol'la oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürürken bu mücadelenin biletleri de satışa sunuldu. Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi Top on altı grubunda Unicaja ile karşı karşıya gelecek. Basketbol Gelişim Merkezi'nde beş Mart Çarşamba günü saat yirmide başlayacak olan mücadelenin biletleri satışa çıktı. Bilet fiyatları şu şekilde. Courtside yan birinci sıra P bir altı bin lira. Courtside yan ikinci sıra P iki ve Courtside pot altı birinci sıra P bir beş bin lira. Courtside pot altı ikinci sıra P iki dört bin lira. Courtside pot altı üçüncü sıra P üç iki bin beş yüz lira. Courtside pot altı dördüncü sıra P dört bin beş yüz lira. Sağ içi bir ve sağ içi iki yedi yüz elli lira. Tribün bir ve tribün iki üç yüz lira. Tribün üç iki yüz lira. Tribün dört yüz elli lira. Galatasaray Fuzul tekerlekli sandalye basketbol takımımız playoff çeyrek final serisi ikinci maçında Karabük Demir Kartal'ı seksen dört altmış dokuz mağlup etti. Engelsiz Aslanlar yarı finalde. Galatasaray Fuzul playoff çeyrek final serisi ikinci maçında Karabük Demir Kartal'ın konuğu oldu. Karabük Yeni Mahalle Spor Salonu'nda oynanan mücadeleden takımı seksen dört altmış dokuz galip ayrıldı ve bir üst tura yükseldi. İstanbul'da oynanan playoff çeyrek final serisi ilk maçını yüz otuz dokuz kazanan Galatasaray Fuzul seride bir sıfır öne geçmişti. Karabük Demir Kartal'ın ev sahipliğinde oynanan playoff çeyrek final serisi ikinci maçını da seksen dört altmış dokuz kazanan Engelsiz Aslanlar bu sonuçla adını yarı finale yazdırdı. iki bin yirmi beş Türkiye Şampiyonası Optimist Junior Yelken yarışları başarıyla tamamlandı sevgili seyirciler. Cimbom kürsüyü kimseye bırakmadı.
Genç Aslanlar zirvenin sahibi oldu. yirmi altı Şubat iki Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında düzenlenen iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Türkiye Yelken Federasyonu Yelken Ligi ikinci Ayak Türkiye Şampiyonası Optimist Junior yarışları başarıyla tamamlandı. İzmir Çeşme'de Arkas Çeşme Yelken Kulübü ev sahipliğinde gerçekleşen Optimist Junior Türkiye Şampiyonası'nda kızlar kategorisinde Maya Karabat birinci, Beliz Özdayı ikinci, Lina Yorulmazsa üçüncü olarak kürsüye hakim oldu ve Galatasaray bayrağını dalgalandırdı. Genel klasmanda Maya Karabat beşinci olurken ayrıca bölge ödülleri klasmanında Marmara bölgesinde de üçüncü olarak şampiyonayı tamamladı.
Kulübümüz usta sanatçı Edip Akbayram'ın vefatı nedeniyle bir başsağlığı mesajı yayınladı. Sizlerle buluşturuyoruz şimdi. Türk müzik dünyasının usta sanatçısı Edip Akbayram'ın vefat haberini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhum Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Usta sanatçı Edip Akbayram'a Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyoruz efendim. Unutulmayacak çok kıymetli bir isimdi. Ve sevgili seyirciler, böylelikle on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar, hoşça kalın.